Türk lirası yine değer kaybetmeye başladı. Özellikle dün Ukrayna kriziyle en fazla değer kaybeden ülkelerin başındayız.
Her zaman.
Neden böyledir? Ne düşünürsünüz?
Safız, millet cahil. Herkes eski kafada. Yani bir şeyleri düşünmüyorlar. Onlar sanıyorlar ki yirmi sene, otuz sene önce nasıl sefalet içindeyse şu anda da onunla şükretmemiz gerektiğini düşünüyorlar. Ama öyle bir şey yok. Diyorlar ki işte şükredin, Nijerya bilmem Afrika ülkeleri ne durumda diyorlar. Ama şükretmek yerine niye daha iyisini istemiyoruz? Neden mesela ekonomimiz çok iyi değil? Ekonomi iyi diyorlar ama ya abi neresi iyi ya? Yani milleti sokakta görüyorlar diye herkesi zengin zannediyorlar. Hayır abi öyle bir şey yok ya. Ya burada kaç kişiye sorsan yemin ederim cebinde böyle yüz lira iki yüz lira.
Abi on yedi yaşındayım, telefonum yok.
Bak te- çocuğun telefonu yok mesela.
on yedi yaşındayım, telefonum yok.
Telefonum bile yokmuş.
Evet abi.
Ki telefonu olan da fakir.
Ce- cebimdeki parayı göstereyim size.
Telefon bir ihtiyaç yani.
Anladım.
İnal kartım var, cebimde on lira bir şey var abi. on beş lira bir şey var.
Yani bak ben çıkarayım.
Çakmadır o ya.
Gencim abi.
Ben yemin
Çakma değil mi o Gucci?
Evet abi.
ederim cebimdeki parayı çıkarayım mı?
elli liraya pazardan aldım abi.
Bir saniye para, cebimdeki parayı çıkarayım mı? Ha, yemin ederim bunda, burada eve gidemeyeceğim ha. Benim tavrım daha net. Çünkü ben mesela rap yapıyorum, protest yapıyorum.
Olabilir.
Daha çok sağ olasın. Daha çok mesela uğraşıyorum bu işlerle. Çünkü insanların uyanması gerekiyor. Keşke bu durumda olmasak. Ben çok üzülüyorum. Yani insanlar keşke geriye düşünmese de sürekli ileriye düşünse. Atatürk'ün yüz sene önce düşündüğü, planladığı her şey işlemedi. Yani çoğu işlemedi. İnsanlar ne bileyim çok yanlış düşünüyorlar ya. Keşke böyle düşünmese.
Niye mesela şimdi öyle dedin de şimdi Ukrayna ile krizli Rusya, biliyorsun Karadeniz'e bizim çıkışımız var.
Evet.
Karadeniz'de ülkesiyiz aynı zamanda.
Evet.
Montreux Sözleşmesi Atatürk'ün planları sayesinde gerçekleşti ve şu an bir savaş olmuyorsa Atatürk'ün bunda payı var.
Evet.
Türk lirası değer kaybetmeye başladı.
Evet.
Hatta dünkü olaylardan sonra dünyada ilk sırada değer kaybedenler arasında.
Evet.
Neden böyle oluyor abi? Ne düşünürsün?
Yanlış yönetildiği için. İktidarın yani yanlış yönetildiğinden oluyor. Çünkü değerli politika uygulamıyorlar. Programlı bir iş yapamadıkları içindir bence. O yüzden yani
Mesela dünkü Ukrayna harekatından sonra Türkiye'de hemen iki haftada bir zaten zam geliyor akaryakıta.
evet.
Hemen dün bir altmış benzine zam geldi.
İlle bizi etkiliyor sonuçta yani. İlle ki etkiliyor. Çünkü aslında
En çok bizim ekonomimiz etkilendi.
etkilenir. Daha da çok etkilenecek bu gidişle. Çünkü dış ülkelere karışmamamız lazım. Kendi iç işlerimizi önce halledelim.
Türk lirası özellikle dünkü olayla olaydan dolayı en çok değer kaybeden para oldu.
Ukrayna'da dolar.
Ne düşünüyorsun abi?
Niye Rusya'nınki bizden de çokmuş?
Abi şu an Türkiye dünkü olayla birinci sırada, ikinci Hindistan, üçüncü Rusya abi.
Ya ben onu takip etmedim ama evet onunki daha da şimdi onların avantajı var abi.
Savaşa giren Rusya ama bizim daha fazla etkilendi.
Petrol gazı var onlarda o. Kalksa bile sana satıyor. Senin kara gözüne göre ucuz verecek değil.
Peki abi, şimdi bütün dünya etkileniyor ama bizim ekonomimiz neden bu kadar kırılgan?
Onlarınki iniyorsa ha. Evet. Kim diyor kırılgandır?
Ortada yani dolar on dört lira yine yükselmeye başladı.
Ortada derken sen neyinden ispat ediyorsun ki bizim kırılgandır?
T L verilere göre söylüyorum şu anda abicim.
Verilere göre. Veri konuşana bakacaksın abi.
Evet, veriler bunu gösteriyor. Efendim?
Veri konuşana bakacaksın.
Kırılgan şu an iyi mesela, kırılgan değil mi şu anda?
Bak abi kriz yoktu diye kimse demez.
Hı hı.
Ben yirmi yıl oldu Türkiye'ye geldim. Ben Sovyetlerden geldim abi.
Hı hı.
Anladın mı? O ülkeleri çok iyi biliyorum. Yaşadım çünkü orada.
Çok kırılgan değil mi abi?
Abi bak.
Ekonomimiz şu anda. Yani mesela za- Hı hı.
Kim öyle diyorsa gidip başka ülkede yaşamadan burayı anlayamaz.
Nereyi mesela anlamadım.
Türkiye anlayamaz.
Ha, hangi anlamda başka ülkede yaşamak?
Herhangi bir ben gören ülkeleri yaşayacaksın ki Türkiye'yi anlayasın.
Şu an mesela bütün hangi ülkeleri kastediyorsunuz bilmiyorum ama hepsinden mesela Almanya'dan, Fransa'dan,
Sovyetlerin hepsini. Sovyetlerin, Sovyetlerin diyorum abi, Sovyetlerin hepsini.
Sovyetler başka, şu an iki bin yirmi ikideyiz. Sovyetler kalmadı.
O sen diyorsun kalmadı diye.
Sovyetler nasıl yani?
Ama bağlı.
Rusya Federasyonu oldu abi şu anda. Ben onu sormuyorum.
Neyse abi ben kafamı karıştırmayayım da kırılgan değil.
Bizim kır-, kırılgan değil mi ekonomimiz abi?
Kırılgan değil.
Şu anda etkilenmedik mi?
Ben etkilendim.
Neden dün savaş?
Niye etkilenmeyeceğim ulan? Bak sana bir şey söyleyeyim, ben kendimden diyorum ekonomi.
Onu soruyoruz abi de. Hı hı.
Benim önceki maaşım, bu krizden önceki maaşım.
Hı hı.
Şimdiki aldığım maaş benim net sana söyleyeyim faturayla gazımı da şeyimi de ödüyor. Eski asgari ücretin üstüydü tabii.
Tamam.
Şimdi aldığım zam, ben mi?
Emekli misiniz?
üç ay oldu emekli oldum. Buradan on yılı doldurdum oldu.
Şu an onun altında mı aldınız?
Efendim?
Ne kadar aldınız şimdi geçenkine göre dediniz ya.
Zamı mı? bin beş yüz, bin altı yüz zam aldım.
Asgari ücretin altında mı şu anda sizin maaşınız?
Yok, üstünde. Emekli maaşı hayır, emekli maaşı düşük benim. Çünkü on yıl.
Siz onu söylemediniz mi az önce? Bir şey dediniz.
Ah.
Asgari ücretin üstündeydi dediniz.
Bak şimdiki maaşım var ya benim maaşıma.
Tamam.
Gelen zam benim gazımı, elektriki bir de yok, ben kendi evimdeyim.
Kira var mı? Kendi iyi var.
Evet.
Yani ödeme.
Kapatıyor abi.
Sadece onları mı ödüyorsunuz?
Abi ne ki alıyordum pazardan?
Hı hı.
Her hafta aynısını alıyorum. Hiçbir zorluk çekmiyorum. Çok şükür.
Şu anda mı?
Şu anda.
Şu anda mı? Hiç zorluk çekmiyorum.
Hiç zorluk çekmiyorum.
Emeklisiniz artı çalışıyorsunuz değil mi?
Abi bak emekliyim ben, bin iki yüz elli lira emekli alıyorum.
bin iki yüz elli lira mı?
Evet.
bin iki yüz elli lira.
bin iki yüz elli doksandan Azerbaycan'dan gün getirdim. O günler paraya yansımıyor, güne yansıyor. Buradaki on yıllık şeyde ona yayınca bin altı yüzden bin iki yüze düştü.
Herkes rahat mı abi peki?
Abi ben herkesi bir şey diyemem. Onu herkesten soracağım. Benden niye soruyorsun?
Ya siz
Ben ke- kendimi düşünmüyorum ben.
e öyle dediniz, ben rahatım dediniz.
Ya bak ben altmış yaşında çalışırsam Türkiye'de kim diyor ki iş yoktu çalış. Değil mi? İstemiyor çalışmayı abi.
Peki şimdi şöyle bir şey var.
Çalış. Heh.
Bir iş bulamayanlar var. Siz onları engelliyorsunuz çalışarak.
Abi niye?
Çünkü emeklisin abi.
Niye? Abi ben o kendi işimin ehliyim.
on yıl sonra ne yapacaksın abi?
Hayır.
bin iki yüz elli lira yine düşük olacak.
on yıl sonra ben çocuğumla beraber yaşıyorum zaten.
Ha, çocuğunuz geçindirecek sizi.
Tabii. Anasına babasına bakmayacak mı?
Anladım. Tamam abi.
Biz her gün değer kay- kaybediyoruz. Bu görünen, gerçek olan bir şeydir. Gözden görülen bir şeydir.
Sebebi nedir peki abi?
Yani sebebi enflasyon, işte e, ekonomi. Köylüyü geliştiremezsen, köylüye destek olmazsan, çiftçiye ekmezse, sanayi, sanayi kuramazsa, her şeyi dışarıda aldığımız zaman, dışarı mahkum kaldığımız zaman her zaman dolar da yükselir, enflasyon da yükselir. E, İş, iş bulamazlar yani böyle yani.
Dünyada da bir ekonomi etkilenmesi var.
Ama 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 e, <laughs> daha Ukrayna daha dünkü iş.
Fakat Türkiye ekonomisi çok fazla kırılgan. Çok etkilendi.
Biz ta yani Yıllardan beri bu şeyi çekiyoruz. Daha dünkü iştir yani o e, daha sonra ne olacağı da belli değil yani.
Dediğiniz gibi bir zorluk zaten yıllardır var.
Tabii canım, mutlaka.
Ki son iki yıldır daha da arttı.
Ya.
E bir de şimdi savaş çıktı. E bir de üstüne o da katlandı.
Yani şimdi zaten savaş da biraz bizim için bahane olacak herhalde. Zaten vardı.
E şimdi bahane mi olur diyorsun hükümete?
Tabii bence de bahane şey yap.
Hani savaş var, ne yapalım?
Evet savaş var yani ne yapalım? İşte bütün dünyada böyle. Bunu derler yani ben bunu biliyoruz yani.
Yine sorumluluk almamak için böyle mi söylerler abi?
Tabii tabii. Herkes zaten sorumlu üstüne atıyor. Yok dış güçler, yok bilmem şöyle oldu, yok bilmem ne oldu. <laughs> Yani bu arkadaş bu dış güçler yeni yok. Yıllardan beri vardır. Yani şimdi yeni mi töredi yani? E madem bu dış güçler varsa onlara karşı niye mücadele vermiyoruz? Neden bu hale düştük? Niye böyle dış güçler bizi bu hale koyuyor?
Başka ülkenin yok mu abi?
Ya mutlaka.
Mesela Rusya bunun için Ukrayna'ya girdiğini söylüyor.
Tabii ki vardı. E, yani bütün dünyada bu tür olaylar vardır yani. E, sadece Türkiye'de değil.
Bahsediyor abi.
Amerika silah satmaya çalışıyor. Amerika yani Ukrayna'yı çok sevmiyor. E, silah satacak, para kazanacak. Onun umurunda değil yani.
Peki Putin yani ayrı o iç siyasete de böyle bahane söylüyor mu? Yani sorumluluktan işte böyle kötü, şöyle kötü.
Hayır. Ya ben valla biliyorum.
Ekonomisi çok kırılgan mı mesela Rusya'nın?
Yani ben dış haberleri fazla izlemedim ama e, izlediğim kadarıyla e, Putin öyle bir şeyler konuşmadı ve duymadım da yani.
Anladım.
Çünkü bahane edemez yani.
Ekonomi. Ya söylenecek bir şey yok aslında fazla.
Neden?
Çünkü Instagram'a bir bakarsanız e, sosyal medyalara bizden daha küçük insanlar bu ekonomiyi takip ediyorsa bu ülkede fazla ekonomiyi konuşamazsın. Çünkü e, şey dayıları çevirirsen telefonuna bak, şeyine bak, elindeki şırlara bak. Bunların e, yani ya altmış yaş üstü biraz geri düşündüğü için yani çok eskiden bu kadar teknoloji olmadığında e, yokluğu görmüşler diyeyim ben size. O yüzden fazla bir şey yapamıyorlar. Ama bu teknoloji ilerledikçe bu imkanlar daha da arttığı için nasıl söyleyebilirim?
Türk lirası yine dünyada değer kaybetmeye başladı.
Aynen. Aynen.
Ve birinci sırada özellikle dünkü Ukrayna krizinden dolayı.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu duruma?
Yani bir savaşa biz girmedik ama bizim Türk lirası daha da düşüşte.
Neden? Yani Rusya'dan bile daha fazla değer kaybetmiş.
Aynen. Ee, yani başkanımız, liderimiz fazla ileri götürmüyor.
Savaşa giren Rusya. Neden böyle?
Onu şahsen ben söyleyemem. Ben fikrim bu kadar.
Neden söyleyemezsin ki?
Yani babam biraz ya biraz korku, biraz şey.
Bunun nedeni nedir yani? Ha.
O yüzden.
Anladım.
Yani babam memur olduğu için.
Baban derken onu anlamadım. Ha peki tamam anladım.
O yüzden.
Anladım canım.
Ko- <laughs> İşte kolay gelsin.
Söylemeseydin keşke hani onu şey yapmana gerek yok. Türk lirası yine değer kaybetmeye başladı. Özellikle dün Ukrayna kriziyle.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun? Neden değer kaybediyordur abi?
Vallahi biz de bilmiyoruz ne diyelim yani şimdi sebebi dış ülkeler benden bırakmıyor.
Sebebi nedir yani bunun?
Amerikan şeyidir yani bu. Devam.
Amerika'nın neyi? Oyunu mu?
He?
E biz NATO'dayız, Amerika'ylayız biz.
E biz de o da bizi çökeltmeye çalışıyor. Çökertmeye bizi çalışıyor.
Ne yapalım abi o zaman?
E o zaman mecbur katılacağız. Ne yapalım?
Nereye?
Türkiye'ye.
Anlamadım.
E Türkiye ne yapalım yani şimdi e, konu böyledir. Bu Amerikan oyunlarıdır ben biliyorum.
Güçlü değil miyiz abi biz?
Hı?
Güçlü değil miyiz biz?
Biz güçlüyüz.
E nasıl biz o zaman
Ama mecbur bir sefer birbirimize girmişiz. Avrupa Birliği'ne bağlıyız ya.
değiliz, bağlı değiliz. Avrupa Birliği'nde değiliz biz.
E biz o. E peki ne, nasıl olacak bu iş?
Biz NATO'dayız bir tek.
Hı, bilmiyorum. İşte.
Yok şimdi abi dün Rusya Ukrayna'ya girdi.
Hı hı.
Dünyayı da etkiledi tabii bu durum ekonomik olarak da.
E, evet.
Ama en çok bizi etkiledi. Savaşa Rusya'ya giriyor. Biz birinci sırada etkileniyoruz. Rusya bizden daha az etkileniyor.
E, vallahi bilmiyorum.
Nedeni nedir bunun?
Hiçbir şey diyemem.
Sen ne durumdasın abi?
Hiç.
Peki iyi geçinebiliyor musun?
Vallahi ben mi? Ben Allah bilir. Ben bir şey diyemem.
<laughs> Şimdi ben fikrimi diyeceğim ama kanal müsait değil.
Söyle abi fikrini ya. Niye?
Şimdi fikir özgürlüğü bizim ülkemizde yok ama.
Yok mu?
Yok. İfade özgürlüğü de yok. Her şey kısıtlı bir kere. Fazla ileri gittiğin zaman tık oturturlar adamı. O yüzden bu sorunun cevabını ben...
Mesela abi kaç dakikadır bekliyorum burada. Belki bir saat oldu. Vatandaş konuşmuyor yani.
Niye konuşuyor biliyor musun? İnsanlar korkuyor artık. İnsanlar üstünde bir baskı var ama. Bir hani bir baskı, baskıya almışlar insanları. Bir otorite oturtulmuş burada ya.
Peki sorduğum sorunun sebebi bu olabilir mi?
Fa
Yani ekonominin bu kadar etkilenmesinin sebebi, bir sebebi.
tabii ki, tabii ki.
Sadece bu değil ama bir sebebi de bu mu acaba?
Tabii ki kesinlikle. Fazla konuşamıyorsun. İnsanların çoğundan ya da yüzde yüzde hepsi kan ağlıyor ama farkındaysan. Hepsi çok kötü bir durumdayız şu an biz. Yani uçurumu da geçtik biz.
Biz de onu soruyoruz. Dün Ukrayna'ya saldırdı Rusya. Hareket başlattı ama en fazla Türk lirası değer kaybetmiş durumda. Neden böyledir?
Yani Türk lirasını değer kaybetmek kalacaksak gene iyi ama. Daha fazla ileri gideceğini ben bundan hiç şüphem yok benim.
Hemen benzine zam geldi yine.
Tabii tabii. Yani ne alakaysa ben de çok çok şaşırıyorum yani. Rusya Ukrayna'ya vuruyor ama bizim benzine zam geliyor, elektriğe zam geliyor.
Neden bu kadar kırılgan peki ekonomimiz?
Yani diyorum mesela bak ben sana dedim ki konuşamıyorsun fazla.
Peki abi anladım.
Konuştuğun zaman tık, korkmuyorum aslında ben.
Korkuyor musun abi sen?
Niye biliyor musun? Benden önceki insanlar da korkmadı. Ben de korkmuyorum. Ben niye korkmuyorum biliyor musun?
Konuşabilirsin o zaman.
Şu an niye konuşuyorum? Benim bir ailem var, bir sevdiğim insanlar var.
Anladım. Anladım.
Onları onları kaybetmemek için.
Onları düşündüğün için mi abi?
Yoksa bekar olsaydım çok da umurumda. Ben zindan da alsa aynıyım. Yerimde olsa aynıyım.
Anladım abi.
Sonuçta ben bugün bu canı teslim edeceğim ama. Ya bugün ya yarın ya üç gün önce ya üç gün geç. Bir şekilde teslim edeceğim ben bunu ama şimdi zamanı değil.
Evet abi. Doğru.
Kalitesiz insanlar, eğitimsiz insanlar iş başında olduğu sürece biz böyle e, alt seviyelerde kalmaya devam ederiz. Yani olan ortada hiçbir şey yok. Sade gösteriş var. Olan parayı da tükettiler. Ülkemizdeki bulunan bir takım e, sanayi kuruluşlar, işte ne diyelim, işte çimento fabrikasından tut, şekerden tut, demir çelik hepsini sattılar, savurdular, tamam mı? Hazırları yediler, bitirdiler, şimdi sıkıştılar. Yok çünkü üretim yok. Anladın mı? Bu işin sonuna geldik demek. Daha neyi anlatacağım?
Anladım abi.
Ekonomi. Ekonomi yerlerde sürünüyor.
Abi işte dün Ukrayna'da kriz başladı.
Akşam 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 söyledi, şeyin ülkeler şeyini gösterdi. Para politikalarını anlattı. En alt seviyelerdeyiz. Yani buna iyi demek yani biraz mantığım almıyor benim. Ha, insanları kötülemek kolay, tamam. İnsanları kötülemek değil ama gerçek yaşadığımız şey ortada. Kimseye biz şu kötü bu iyi deme şansımız yok ama yaşıyoruz bunu ya.
Bu nasıl böyle bir şey yani? İnsanlarımız biraz duyarlı olmalı, bakmalı çevresine. Çok cahil bir toplum oldu. Eğitim sistemimiz çökmüş. Yok yani eğitim sistemi şey yok. İşte imamlar yönetiyor ülkeyi. Hangi konumda olursanız olun, yani şey olarak, toplum olarak bilinçli olmak zorundayız. İmam da olabilirsiniz, sanayici de olabiliriz. Yani hangi şeyin de, konumda olursak olalım. Ama şimdi öyle şey değil. Kişiye göre, adrese göre hareket ediliyor.
Anladım. Peki abi, şimdi Ukrayna krizi var ve dünya da etkileniyor tabii bundan.
Adrese teslim. Tabii tabii hepimiz. Hele biz bir...
Ama biz başı tutuyoruz. Neden bu kadar kırılgan ekonomimiz?
Ya kırılgan çünkü neden? Dışarıya bağımlı, muhtaçız. Onun için. Şimdi Ukrayna'dan şey ne derler, e, buğday alıyormuşuz.
Evet.
Yani buğday alıyoruz. O, şimdi nasıl alacağız?
Rusya'dan da gaz.
Rusya'dan da adam gazı kesti mi işin bitiyor. Ya dışa bağımlıyız. Anladın? Ekmeden tüketiyoruz. Üretim yok. Akıl devreye girmesi lazım. Yani tamam, bizi yönetenler akılsız mı? Değil tabii ama eksik.
Anladım.
Yani eksik görüyorum.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Yani biri bir şey derse yani yok eski kötüydü, yenisi şimdi. Yok öyle bir şey. Eskiden daha güzel hayat vardı.
Öyle mi?
Tabii canım, ben elli sekiz yaşındayım. Asgari ücretle ben kirada oturuyordum, geçiniyordum.
Herkes almıyordu deniyor.
Sosyal hayatım da vardı. Şimdi nerede?
Bir de
Bana biri bir anlatsın, desin ki böyle böyle asgari ücret. Yok öyle bir şey. Yani
bir de asgari ücret alanının oranı düşükmüş eskiden.
çok düşük. Ya e, düşük.
Şu an daha fazla.
Bak eskiden biz asgari ücretle, ben asgari ücretle çalıştım, emekli oldum. Ben emekli adamım. elli sekiz yaşındayım.
Anladım abi.
elli dokuz yaşındayım.
Anladım abi.
Yani geçmişi de biliyorum. Kuyruk varmış. Nerede var kuyruk ya? Kuyruk üç sene yaşandı. yetmiş dört Harbi'nde Kıbrıs'a çıkartma yaptı. Amerika ile İngiltere'ye res çekildi. Bütün o zaman kaynaklarımız kıttı. Yani böyle üretim kaynaklarımız yoktu. Böyle sanayi gelişmiş değildi. E sanayi gelişmeyince kuyruklar meydana geldi. üç yıl belirli aralıklarla sürdü.
Ambargo olduğu için.
Kenan Evren geldi, ihtil, darbe oldu, her şey bitti.
Darbe oldu zaten.
Kuyruk falan kalmadı.
Evet.
O gün bugündür biz iki bin yılına kadar kuyruk yaşamadık ama bugün yaşıyoruz. Aha ekmek kuyruğu işte. Ben hayatımda ekmek kuyruğu yaşadığımı hatırlamıyorum ya.
Anladım abi.
Ekmek kuyruğu yaşanır mı? Ya ilk yediğimiz yani şey gıda maddesi yani.
Biz buğdayı Ukrayna, Rusya'dan alıyoruz değil mi abim? Biz Türkiye olarak buğday da var, her şey de var. Onlardan ihracat geliyor bize. Neden? Bizde de üretim var abi. Niye biz dışarıdan alıyoruz?
Toprak var.
Toprak var. Niye dışarıdan alıyoruz? Bir de vergisidir, şuydur, buydur, buradan. Benzine iki milyon yine zam geldi. Git.
Evet, yine zam geldi.
Kuyruk ta nereye gitmiş?
Evet. İki haftada bir geliyor. Yine geldi dünkü olaydan itibaren.
Tabii iki milyon abi ya. Kuyruk ta ben yeni metrodan geldim. Kuyruk nereye gitti?
Evet.
Ülkenin hali ne olacak biz de bilmiyoruz abi. Yani öyle bir zor duruma gelmişiz ki artık ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Türk lirası yine değer kaybetmeye başladı. Neden abi?
Kaybeder abi.
Ne düşünüyorsun?
Kaybeder abi. Savaş var. Kendi başına bir şey değil ki, paramız değerli değil ki.
O yüzden mi? Peki şimdi doğru, dün Ukrayna'ya saldırdı Rusya.
Tabii o yüzden.
Bütün dünya etkileniyor.
Evet.
Ama Türkiye en fazla etkilenenler ülkeler arasında birinci.
E şimdi,
Neden bu kadar kırılgan ekonomimiz?
ya şimdi buğdayı oradan getiriyoruz.
Arpayı oradan getiriyor. Ay çekirdeğini oradan alıyoruz. E oradan alırsan ne olacak? Kırılgan olur böyle. Ruslar oraya buraya tatile geliyordu. Şimdi beş milyar dolar gibi iptal etmişler tatili. E ne yapacak tatil iptal olunca? Otelciler zarar görecek. Esnaf zarar. Biz esnafık mesela. on bir kişi çalıştırıyorduk. Şu anda iki kişi çalışıyoruz. Baba oğul. Bir tane de yanımızda Suriyeli çalışan var. Onun için yani iş yok. Daha gün güne de zora gideceğiz. Niye zora gideceğiz? E bugün mesela demiri Ukrayna'dan alıyor. Çeliği or-, e, Rusya'dan alıyor. Gazı oradan alıyor. Kendi imalatımız değil ki. Böyle oynak piyasa olur. Herkes cebinde beş kuruşu varsa gider ya altın alır ya dolar alır arkadaş.
Aynen aynen. Nasıl düzelir peki amca?
Çok zor düzelir. Allah yardımcımız olsun.
Yani iktidar değişse bile zor mu?
Yok yok zor. İktidar, gelen iktidarın işi daha kötü. Bunlar yirmi iki yılda yirmi yılda düzeltememişler. Gelen iktidar nasıl düzeltecek? Ben M H P'liyim. Nasıl düzeltecek? Düzeltebilir mi?
Yine seçim olursa M H P'ye mi oy verirsiniz?
E, M H P'ye vereceğiz.
Cumhur İttifakı'na yani.
Tabii mecbur. Ben, biz, biz Yozgatlıyız.
Ya ama e abi ama yakınıyorsunuz, durum kötü diyorsunuz.
Başkasına oy veremeyiz. Ya C H P'ye mi verelim?
Yani muhalefet var.
H D P'ye mi verelim?
İyi Parti'ye verin M H P'li biri olarak.
İyi Parti adam olsaydı M H P'den ayrılmazdı. Adam olsaydı. M H P'yi yıkacak bir parti varsa İyi Parti.
Beğeniyor musunuz M H P'nin politikalarını?
Beğeniyorum şu anda.
Tamam.
Niye beğeniyorum? Yani en az hükümetin yanında duruyor. E şimdi H D P'nin yanında mı dursun kardeşim?
O zaman doğru yönetilmiyor mu devlet abi?
Yönetmiyorlar. Ama yönetecek de bir iktidar yok ki, kime verecek? Hadi verelim.
Denemeden nasıl bilebilirsiniz abicim?
Kimi deneyeceksin kardeşim?
Abi
C H P'yi denedik. Ben devlette makine kimyada yirmi dört yıl çalıştı.
ne zaman bin dokuz yüz ellide mi denediniz abi?
Yok.
C H P iktidar olmuyor çünkü yani.
D S P ile C S P ile C H P'nin farkı yok ki.
Ye- Türkiye'de yetmiş beş yıldır sağ partiler yönetiyor ülkeyi abi ağırlıklı olarak.
Abi ya D S P ile D S P ile D S P ile şeyin, C H P'nin farkı var mı?
Tek başına mı yönetti? O zaman de Bahçeli vardı, birlikteydiler.
E, Bahçeli o zaman hakkını kaybetti. Sevgili arkadaşım.
Şimdi hakkı var. Şimdi yönetiyorlar beraber.
Yok. Şu anda da yüzde yedi oyu var. Yüzde yedi oyu geçemez.
Maalesef.
Neden bu kadar kırılgan bir ekonomimiz var?
Ya bu bence baştakilerden kaynaklanan bir şey.
Neden?
Yani baştakilerin yönetimi bence iyi bir şey değil, sağlıklı değil. Çünkü yani yönetimi yani şey tutmaları gerekiyor yani dış etkenlere bizim bağlı olmamamız gerekiyor. Ama biz dış etkenlere bağlı olaraktan ha, ek, maalesef öyle.
Ekonomimiz dışa çok bağımlı mı? Ve bundan dolayı mı çok etkileniyoruz?
Bağımlı. Evet, evet.
Ekonomi anlamında zaten çok kırılganız hâlihazırda. Henüz doların birden on sekizden on ikiye düşmesi, ondan sonra şu an tekrar çıkıyor tabii ama yani bunun çok ani olması bile ekonominin ne kadar değişken olduğunu, bizim ekonomimizin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor aslında ama yani vatandaşlar çok anlamıyor durumu.
Neden bu kadar kırılgan sence?
Başta dışa bağımlı olduğumuz için, kendi, eee, şeylerimizi çok fazla yetiştiremediğimiz, üretemediğimiz için kırılganlık geliyor ama.